Nerede öleceğini, ne vakit ruhunu vereceğini bilemezsin. Onun için Rabbine her halinle hüsnü zan et, suizan etme, ta ki Rabbine hüsnü zan ile kavuşasın. Daima hayra ve hayırlı işlere niyetli ol. O hayrı işlemeye muvaffak olamazsan dahi mükafatını görürsün. Allah'ın üzerine farz kıldığı ibadetlere devam et. Farzlar arasındaki nafileleri de kıl. Amelinden hiçbir şeyi küçük görme. Allah o ameli yaratırken hakir görmedi. Allah her emrini itina ve inayetle vermiştir. İşlerine riayet ettiğin gibi sözlerine de riayet et. Sözlerin de amellerin cümlesindendir. Ağızdan çıkan her sözün mutlaka yanında gözcüler vardır. Sakın kimseye zulmetme. Zulüm insanı kıyamette karanlıklar içinde bırakır. Zulüm hak sahiplerine haklarını vermemektir. Sıkışmış birini görür de onun sıkıntısını giderecek kudret sende varsa bil ki senin malında onun hakkı vardır. Onun haline gözlemci oluşun hakkını vermek içindir. Vermezsen mesulsün. Eğer mali kudretin yoksa tatlı dil ile ona yardım vazifendir. Senin için ona maddeten yardıma hiç imkan yoksa o zaman ona dua edersin. Bunları ihmal eder yapmazsan zalimsin. Aziz kardeşim, büyüklenme ve böyle bir sevdaya düşme. Parmakla gösterilmeye heves etme. Seni kimse tanımazsa tanımasın. Allah'ın seni bilmesi kafi. Eğer halk içinde bir mevki sahibi olmuş isen, bu Allah'ın bir lütfudur. Sana yakışan tevazudur. Her halinle ilmi talep et. Hakiki cömert, nefsine ilim ile cömertlik edendir. Öğrenir, öğrendiğiyle amel eder, bilmeyenlere öğretir. Kardeşim, sen ilmi öğrenip amel edenlerden ol ki Allah sana nur versin. Herhangi bir musibete uğrarsan mahzun olma. Biz Allah'ın kuluyuz ve neticede Allah'ımıza döneceğiz de. Müminin dünyada birçok musibete müptela olması, temizlenmesi içindir. Ta ki tertemiz ahirete göçe.
Seni gören gözü ateş yakar mı? Sen olmazsan gönül cana yakar mı? Seni tanıyanlar gönül yıkar mı? Gönlümün sultanı sensin ya Nebi, gönlümün sultanı sensin ya Nebi, sensin ya Nebi. Yüce Yaradan'ın Habibisin sen, dertli gönüllerin tabibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Seni seven ümmet sensiz olur mu? Sensiz bu gönüller huzur bulur mu? Sana hasret gözler sensiz uyur mu? Gönlümün sultanı sensin ya Nebi, gönlümün sultanı sensin ya Nebi, sensin ya Nebi. Yüce Yaradan'ın Habibisin sen, dertli gönüllerin tabibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen.
Sensiz cennet bile hiçbir tat vermez. Deli gönül sensiz cennete girmez. Sensiz hiçbir gönül murada ermez. Gönlümün sultanı sensin ya Nebi. Gönlümün sultanı sensin ya Nebi. Sensin ya Nebi. Yüce Yaradan'ın Habibisin sen, dertli gönüllerin tabibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Aşkınla yananlar çile çeker mi? Gönül tarlasına hasret eker mi? Ya Muhammed sensiz yüzüm güler mi? Gönlümün sultanı sensin ya Nebi. Gönlümün sultanı sensin ya Nebi. Sensin ya Nebi. Yüce Yaradan'ın Habibisin sen, dertli gönüllerin tabibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Seni tanıyanlar düşer mi derde? Şefaat ya Nebi bize mahşerde. Seni anıp durduk Hep aynı yerde. Gönlümün sultanı sensin ya Nebi. Gönlümün sultanı sensin ya Nebi, sensin ya Nebi. Yüce Yaradan'ın Habibisin sen, dertli gönüllerin tabibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Salat selam sana ya Resulallah, koca kainatın nasibisin sen. Koca kainatın nasibisin sen.